Bu oyuncu arkadaşlarımın önünde bir şey
Yok yok.
Yok ay ne diyor?
gördüm. Kalemin hareket ettiğini. Önce denedim, olmamıştı. Tabii ki de bu şekilde. Sonra çıkardım, yeniden denedim. Ve gösterişli. Size göstermek istedim arkadaşlar.
Bak şöyle.
Hı.
Arkadaşlar hemen şöyle yapalım.
Gördün mü?
Hmm.
Anladın mı?
Anladım böyle biz.
Heh. Gördün mü? Bak. Heh. Evet. Heh. Tamam, kesti alabilirsin artık.
bir bir sıfır
Bir sırada
bir sıfır sıfır. Bakalım deneylerimiz başarılı gidecek mi? Bir de ortasına oval. Belki olmayabilir. Birkaç denemeden sonra başka video çekerim belki. Hadi bakalım, bismillah.
baba bu adam benim çorbalarım.
Ona! Abi o ne?
Baba bu adam benim çorbalarım.
Yok artık.
Baba bu adam.